Evet.
Konuyu iletişim uzmanı Ali Saydam'la değerlendireceğiz. Stüdyo konuğumuz kendisi. Hoş geldiniz Sayın Saydam.
Hoş bulduk.
Bu kitap ana direği aslında kampanyanın, yani halka kitap dağıtacak değiller herhalde. Teşkilata veriyorlar ama oradan çok malzeme çıkıyor anladığımız kadarıyla. Yöntem olarak ne dersiniz her şeyden evvel?
Şimdi <clears throat> bence iki hareket var. Bir teknik hareketler, bir de artistik hareketler biliyorsunuz. Bu işlerde, siyasi iletişimde teknik hareketler olmazsa olmazlar. Yani işte referanduma giriyoruz. Neden bu referandumda evet denmesi gerektiği anlatılıyor kitapta zaten. Öbür tarafta işte hayırda hayır var gibi, işte o da hayırla ilgili teknik hareketler yapacaklar. Bütün seçimlerde olduğu gibi. Fakat bu seçimde de özellikle bu referandumda teknik hareketlerden çok artistik hareketler kesinlikle puan kazandıracak. Yani biraz vulgarize ettik ve basitleştirdik ama kolay anlaşılması açısından bence önemli. Yani buz pateninde vardır puan, teknik puanlar, işte mecburi hareketler, bir de artistik hareketler vardır.
Teknik seri değil mi? Evet.
Bu mecburi hareketler çerçevesinde bence çok önemli bir adım, disiplinli bir adım. AK Parti zaten 7,5 yıldır iletişime zaman zaman büyük hatalar yapsalar da eni konu siyasi iletişimde önemli bilge kişilerle çalışıyorlar.
Önemli bir olay.
Reklam kısmını kastetmiyorum ama strateji, artistik meseleye gelince ben esas orada bir hareket bekliyorum.
Evet, artistik meseleye gelince.
Çünkü yani işte 12 Eylül tam kalkacak falan, işte bu saydıkları biraz önceki VTR'de duyduğumuz şeyler, sivillerin askeri mahkemelerde yargılanması son vermeye evet, işte 12 Eylül darbesinden yapan darbecilerin onların yargı hesap vermeye evet falan.
Hı hı.
Bu referandumda evet denmeyi gerektirmiyor. Netice şu, sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefet kanalı büyük bir olasılıkla bunu AK Parti'nin bir aklanması veyahut da kamuoyu nezdinde bir güven oyu alması meselesi noktasına getirecektir.
Hı hı.
Yani içerik bence başka taktik yok.
Doğru mudur o taktik sizce?
Çünkü içerik teknik hareketlerde çok zor.
Hı, yok. Ha.
Hele bizim kuşağın, siz de dahil olmak üzere, hele biz 12 Eylül yaşamış olan kuşağın o acıları yüreğinde hala hissediyorsa eğer hayır demesi çok zor.
Doğru. 12 Eylül yaşandı. Evet. Zaten galiba bir darbe ve demokrasi ikilemini ortaya koymuşlar.
Evet.
Öyle gör.
Evet, oradaki mecbur hareketleri çok başarılı yapıyorlar. Fakat burada Cumhuriyet Halk Partisi ve diğerleri herhalde şöyle bir yol izleyeceklerdir diye varsayıyorum. O görülmedi daha henüz. Bunun bir Bu referandumu AK Parti'ye bir ders verme ve de bir ince ayar verme. Yani artık bunlar da çok şımardılar, tırnak içinde söylüyorum. Yaklaşımı eğer tutturulursa, sergilenirse bu artistik hareketin eğer bir cevap görmezse AK Parti tarafından etkili olabileceğini düşünüyorum.
O zaman başroldekilere önemli iş düşüyor anladığımız kadara.
Kesinlikle. Çok doğru. Evet.
Erdoğan'ı biliyoruz, performansını, başarımını biliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Kılıçdaroğlu'nu henüz bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Evet. O artistik sahada ne yapacağını bilmiyoruz. O mecburi hareketlerde çok başarılı. Açıkça ifade. Evet, bence öyle. Yani o düzgün duruyor, gayet net. Onu mu istiyorsunuz, bunu mu istiyorsunuz diye meseleyi ortaya koyuyor. Basit mantıkla ifade ediyor. Bunlar tamam. Bunlar zaten bir siyasetçinin Türkiye'de mecburi hareketleri. Kılıçdaroğlu'nun menkıbesi yok henüz. Yani bir hikayesi yok. Yani bir siyasi liderin en çok ihtiyacı olan şey sempati duyurmak adına bir menkıbesinin olması, bir hikayesinin olması.
Anladım. Yani doğru anlamışsam eğer kişiliğinin kenar süsleri henüz oluşmadı.
Estağfurullah. Aynen oluşmamış ve
Hani Erdoğan delikanlılığını seviyoruz falan diyenler bile var.
onun dışında Erdoğan'ın tabii ki bu bir mağduriyet meselesi var ki o işte bakın geçmişte Süleyman Bey'in belki hiç hatırlamıyorsunuzdur, nereden menkul olduğunu da bilmiyorsunuzdur.
Elbette bir yeni yöntemi var.
Barajlar Kralı meselesini, işte Ecevit'in
Bilmez olur mu? <laughs> Evet. Karaoğlan.
Karaoğlan Kıbrıs Fatihi, işte mesela Mesut Bey'in de yoktu.
Evet. Hı hı.
Mesut Bey'in de menkıbesi yoktu, hikayesi yoktu. Kılıçdaroğlu'nun böyle bir şey olması gerekiyor mu? Cumhuriyet Baykal'ın da yoktu. Gerekmiyor olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınız için, sağ olun.
Rica ederim.
Ali Saydam'ın deyişiyle referandum kampanyasında mecburi hareketleri ve artistik hareketleri ele aldık efendim. Piyasalar birazdan ekranlarınızda olacak.
Bireysel yatırım kararlarınıza tam